İslam'ın kökleri Arap Yarımadası'nda milattan sonra altıncı yüzyıla kadar uzanır. Birleşik Arap Emirlikleri bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İngiliz boyunduruğundan kurtulduğunda yeni ve büyük bir ekonomik yapılanma sürecine girdi. Mimari ve sosyal yapı da hızla değişti. Zengin petrol yatakları yüz binlerce yabancıyı kendine çekti. Bu yüzden ülkenin iki milyona yaklaşan nüfusunun yüzde seksenini yabancılar oluşturuyor. Onların da yüzde elli dördü başka bir dine inanıyor. Birleşik Arap Emirlikleri bütün işçilerine din ve mezhep özgürlüğü tanıyor. Hükümet aynı zamanda insanların dinlerinin gereğini yerine getirebilmeleri için kiliseye benzeri yapılara izin veriyor. Devlet hazine arazisindeki ibadethanelere mali yardım yapmıyor. Mali destekten sadece camiler faydalanabiliyor. Aynı zamanda İslam'ı korumak için bu mekanlarda misyonerlik faaliyetlerine de izin verilmiyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin en önemli din adamlarından Şeyh Ahmet El-Kubisi'ye gayrimüslimlerin dini özgürlüklerinin sınırını sorduk.
في الحقيقة ما من ديانة إلا ولها حرية كاملة في أن تؤدي طقوسها بالشكل الذي تريد، وكل الديانات لها معابدها وأماكنها وأعيادها، بل أن بعض أعياد الدولة هي أعياد مسيحية كعيد الفصح وغير ذلك، أن الدولة فيها إعاطة رسمية وهي أعياد مسيحية، وبالتالي المسلمون ليس لهم مشكلة مع غيرهم.
Aslında hiçbir din tam bağımsız olarak ayin yapma hakkına sahip değil. Bütün dinlerin kendilerine ait tapınakları veya kiliselerinin olmasını engellemiyoruz. Paskalya gibi bazı dini tatillerin yapılmasına da izin veriyoruz. Böylece dinler arasında sorun çıkmasının da önüne geçiyoruz.
Başkent Abu Dhabi'de bulunan Saint Joseph Kilisesi'ndeyiz. Başpiskopos Peter Hinder, Körfez Yarımadası'nın Vatikan temsilcisi görevini yürütüyor. Hinder'e başpiskoposluğun neden Abu Dhabi'de bulunduğunu sorduk.
My predecessor, immediate, who was bishop for twenty-nine years, he uh, took residence rightfully here in uh, Abu Dhabi in nineteen seventy-six.
Benden önceki piskopos bin dokuz yüz yetmiş altı yılında burada görevine başladı ve yirmi dokuz yıl çalıştı.
And uh, he has made this choice because, uh, first of all, the United Arab Emirates, with the ruler Sheikh Zayed, the founder of the nation, was very open regarding Christians, and uh, the capital of Abu Dhabi was uh, a good place also to be in touch with the diplomatic missions.
Burayı seçmesinin sebebi ülkeyi kuran Şeyh Said'in Hristiyanlığa karşı çok olumlu bir tavır sergilemesiydi. Ayrıca bu kararda büyükelçiliklerin başkentte bulunması da önemli rol oynadı.
Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretimiz Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği Kutsal Cuma'ya denk geldi. Biz de bu fırsatı kullanarak ibadet yerlerini gezdik ve resmi açıklamaların dışında pratikte durumun nasıl olduğunu görmeye çalıştık. Dubai'de bin dokuz yüz seksen bir yılında inşa edilen Saint Mary'de ayinler birçok dilde aynı anda yapılıyor.
Ayine katılan Hristiyanlara ibadetlerini yerine getirmekte zorlanıp zorlanmadıklarını sorduk.
on beş yıldır Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaşıyorum. Hayatımı burada kurdum. İbadetimi yerine getirmede engelle karşılaşmadım.
حتى الناس هون يعني لما بيعرفوا انه انت مسيحي ما بياخذوا منك حاجة.
Buradaki insanlar Hristiyan olduğunuzu öğrendiklerinde size kötü gözle bakmıyorlar.
C'est la fraternité totale entre les musulmans et entre les chrétiens à Dubaï spécialement.
Müslümanlarla Hristiyanlar arasında özellikle Dubai'de tam bir kardeşlik hakim.
Bununla birlikte kiliselerde çanların çalması yasak. Bu yüzden inananları ibadete çağırmak için telefon mesajlarına ve elektronik posta gibi farklı yöntemlere başvuruluyor. on yıldır Dubai'de yaşayan Lübnan asıllı Hristiyan Kemal ailesinin tek sorunu pazar günü yerine cuma günü kiliseye gitmeleri.
لمن طلعوا لمن طلعوا هون قاطعوا كل الشيء، المواد، الانتاج، كل شيء الغربي الغربي ما بعرف كرمال شغله بتتعلق بالكاريكاتير أو شيء أو شيء هيك.
Hazreti Muhammed'in karikatürleri yayınlandığında Dubai'de herkes Danimarka ürünlerini boykot etti. Cuma namazlarında imamlar Hristiyanlar hakkında çok ağır konuştu.
كل نهار جمعه بتعرف بيصلوا وبالشيخ بيلقي الخطبة تبعه، ضمن الخطبة تبعه على طول مبلش بالمسيحيه للآخر، ووزن يعني وزن كلام ثقيل.
Bizse susmak dışında bir şey yapamadık.
هلا نحن عم نسمع بس ما فيك ما فيك تعمل شيء، عم تسمع. أول سنتين كنت جيت على البلد ضايقت كثير، اختنقت اختنقت، بس بعدين العادة تعودت.
Burada geçirdiğim ilk yıllarda kiliseye pazar yerine cuma günü gitmeyi bir türlü kabullenemedim. Ama artık alıştım.
صفى نهار الجمعة عندي اياه عادة، عندي اياه اجازه للقداس للصلاة.
Cuma pazarın yerini aldı ve benim ibadet günüm oldu. Çocuğumun vaftiz törenini ve evlendiğim günü pazar yerine cumaya denk getirdim.
إذا بدنا نتجوز نتجوز نهار الجمعة، بدنا أنا تجوزت نهار الجمعة، عمدت ابني نهار الجمعة، يعني بدك تظبط أمورك نهار الجمعة.
Burada yaşamak istiyorsanız kurallara alışmaktan başka çareniz yok.
Birleşik Arap Emirlikleri'nde resmi makamlara göre iki yüz farklı din bulunuyor. Avukat Dalmuk Muhammed, anayasanın yirmi beşinci maddesinin din ve ibadet özgürlüğünü düzenlediğini ve din ayrımcılığı yapılmasını yasakladığını belirtiyor.
نعم، يعني أنت تعرف أن دولة الإمارات من الدول التي تتمتع بحرية. وأحب أطلعك على نص المادة خمسة وعشرين من الدستور وأقرأ لك نصها الذي جاء على النحو الآتي: جميع الأفراد لدى القانون سواء، ولا تمييز بين مواطني الاتحاد بسبب الأصل أو الموطن أو العقيدة الدينية أو المركز الاجتماعي.
İnsanlar yasa karşısında eşittir. Halk arasında ne ırk, ne din, ne de sosyal statü ayrımcılığı yapılabilir.
طبيعة الأمر هذا ينسحب أيضا على المقيمين على أرض دولة الإمارات سواء كانوا عرب أو غير عرب، فهم لهم الحق في ممارسة معتقداتهم الدينية ومزاولة
Bu kural tabii ki emirlik vatandaşı olsun olmasın herkes için geçerli. Devlet tarafından konmuş yasaları çiğnemeden herkes dininin gereklerini yerine getirmede serbesttir.
يعني كافة أنشطتهم الدينية في مجتمع الإمارات في إطار النظم والقوانين المسموح بها بالدولة.
Gezimiz sırasında camilerle kiliselerin karşı karşıya bulunmaları dikkatimizi çekti. Fakat Hristiyanlığın simgesi haç işaretlerini kiliselerin duvarlarında göremedik. Daha sonradan duvarlara haç asmanın yasak olduğunu öğrendik. Bu yasağın üzerinde ise Hristiyanlar çok da durmuyor.
Benim tek bildiğim yasak, kilisenin cami minarelerinin yüksekliğini geçmemesi hakkında.
The <clears throat>
Hepsi bu.
Differences I know of it.
İbadetlerimizde şu ana kadar hiçbir sorunla karşılaşmadık. Kiliseye gitmemiz asla yasaklanmadı. Buna inanmak elbette çok güç. Çünkü buraya ilk geldiğinizde aklınızda şeriatla yönetilen radikal bir devletle karşılaşacağınızı ve dininizin burada yasak olduğunu düşünüyorsunuz. Fakat durum bunun tam tersi. İbadetinizi serbestçe yerine getirebiliyorsunuz.
Hristiyanlara Avrupa'daki Müslümanların durumunu ve İsviçre'de referandumla getirilen minare yasağı hakkında neler düşündüklerini sorduk.
Bu referandumla sadece minareler yasaklandı, camiler değil. Tabii ki bunun doğru bir karar olduğunu iddia etmiyorum. Ama eğer amaç ibadet etmekse, kulesiz bir kilisede ibadetimi yerine getirmek beni hiç rahatsız etmez.
لو لم يكن هذا المنع للمآذن في سويسرا.
İsviçre'de minarelerin yasaklanması, Bush yönetiminin İslam'a karşı açtığı savaşta malzeme olarak kullanılmasaydı,
التي أعلنها بوش الأب ومن بعد
bu yasağı anlayışla karşılayabilirdim.
كثير من الجهات الرسمية في العالم الغربي لكان الأمر طبيعيا.
Tüm eksi ve artılarına rağmen Birleşik Arap Emirlikleri'nde ibadet özgürlüğü şeriatla yönetilen Suudi Arabistan gibi komşularıyla karşılaştırıldığında çok daha olumlu bir tablo ortaya çıkarıyor. Birleşik Arap Emirlikleri bütün dinlerin kardeşçe yaşamasını sağlayarak zenginliğine zenginlik katmayı hedefliyor.